Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle devam ediyoruz. Bu modelimizi bir önceki videolarda detaylı olarak anlatmıştım. Güzel bir yelek modeli. Bu videomuzda da aynı modelin bir değişiğini detaylı olarak anlattım. Modelimize 12 ve katları istediğiniz sayıda başlıyorsunuz. İlk başta 5 trabzan, sıra sonunda da 5 trabzan olacağı için 12 katları artı 5 olarak istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. Herkesin örebileceği bir şekilde. Her renkte farklı duran güzel modelimize şöyle bakın. Kabartmalı, çiçekli, güzel bir model. İster bluz örün, ister yelek örün. Şöyle orta kalınlıkta ipim, 3 milim tığım. Modelimizin yapımına geçelim. 12 ve katları zincirle başlıyorum. Eğer sizler direkt lastik üzerine örecekseniz kolaylıkla başlayabilirsiniz modeli. İstediğiniz sayıda zincirle başlayın. 12 katları artı 5 olacak şekilde. Zincirimi hemen yeteri kadar örüp geçiyorum bir sonraki sıraya. Bu sıramızda sadece trabzan öreceğim. Lastik üzerine örecek olanlar trabzan sırasını örmeye gerek yok. Trabzan sırasından sonraki sırada modelimize başlayacağız. Trabzan sıramızı şöyle ben her zincire bir tane trabzan örüp geliyorum.
3 tane zincir. Birinci trabzan tepesine atlıyorum. Zincirin tepesi olarak sayıyorum. 4 tane trabzan. Zincirle beraber 5 olacak. Her tepeye bir tane trabzan ördük. 4 tane zincirle 5. 3 tane zincir. İlmek aldım. 3 tane trabzan tepesi boş bırakıp 4. trabzana bir trabzan. İlmek aldım. Aynı tepeye bir tane daha trabzan. 2 tane trabzanımız oldu. Oralara çiçeklerimizi öreceğiz. 3 tane zincir. 3 tane trabzan tepesi boş bırakıp 4. trabzana bir tane trabzan ördükten sonra yan yana her tepeye bir tane trabzan örüyoruz. 5 tane trabzanımız olacak. 5 tane trabzanı ördük yan yana, 3 tane zincir. İlmek aldım. 3 tane trabzan tepesi boş bırakıp 4. trabzan tepesine girdim. 2 tane trabzan. Aynı tepeye 2 tane trabzan ördük ve ikinci çiçek yerimizi belirledik. 3 tane tepe boş bırakıp 5 tane sona da trabzan örüyoruz. Hep üçer tane zincir çektik aralarda. Üçer tane trabzan tepesi de boş bıraktık. Şöyle sıra sonuna geldim bakın. Bir tane zincir, modeli çevirdim. 5 tane trabzanım var. Hepsinin tepesine birer tane sık iğne. 5 tane sık iğnemizi ördükten sonra ilmek alıyoruz. Modeli çevirelim. Şöyle dik tutarsak daha kolay oluyor. Modelin yüz tarafına şurada 2 tane trabzan örmüştük. Birinci trabzanın beline girdik. Boşluğundan girdik bakın. Bir tane trabzan. 3 tane zincir. Yaptığımız trabzanın şurada boşluğu var. Geriye dönük battık bir sık iğne. İlmek aldık. Bir önceki trabzanın beline girip 3 tane zincir.
İlmek aldık. Tekrar bir trabzan örüyoruz. 3 tane zincir boşluğuna şuraya giriyoruz. 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Devam edelim. Trabzanımızı ördükten sonra 3 tane zincir. 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Tekrar bir önceki sıranın trabzanına girdik. Bir trabzan, 3 tane zincir, tepesine bir sık iğne. Sık iğnelerimizi 2 trabzan boşluğuna örüyoruz. Şimdi burada 5 tane oldu bakın. 2 tane trabzanım vardı. Soldakini doldurdum. Şimdi sağdakini. Modeli çevirelim. Şöyle 5 tane oldu. İlmeğimi aldım. Çevirdik. Diğer trabzanın şu boşluğuna giriyoruz. Bir tane trabzan. Trabzanlarımızı 2'de çıkıyoruz. 3 tane zincir. Geriye dönük boşluğuna batıp bir sık iğne. 5 tane bu şekil bu tarafa da örelim. Toplamda 10 tane olacak trabzanımız. İlmek aldım. Tekrar bir trabzan. 3 tane zincir. Boşluğuna bir sık iğne. 4 tane oldu. İlmek aldım. Girdim. Bir tane trabzan. 3 zincir. Boşluğuna bir sık iğne. Şimdi sıra çiçeğimizi bitirdik. Bakın sıramıza devam edeceğiz. Çevirdik. Şurada 5 tane trabzanım vardı. 5 tane sık iğne öreceğiz. Trabzan tepelerine birer tane sık iğne. Hemen ilmek alıyoruz. İkinci çiçeğimize geçeceğiz. 2 tane trabzanımız vardı bir önceki sırada ördüğümüz. Bakın birincisine çiçeği yaptık. 5 tane trabzanın tepesine sık iğnemizi ördük. Önümüzde 2 tane trabzan var. İlmek aldık. Modeli çevirdik. Dik bir şekilde çeviriyoruz. Birinci trabzanın boşluğundan girdik. Bir tane trabzan. 2 de çıktık. 3 tane zincir. En son ördüğümüz trabzanın şu boşluğuna giriyoruz. Bir tane sık iğne. İlmek aldık. Bir önceki sıranın trabzanına girdik. 2 trabzan boşluğundan bir ördük bir trabzan.
3 tane zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Tekrar ilmek aldık. Buraya aynı şekilde 5 tane trabzan öreceğiz. Bir tane trabzanın boşluğundan girip 5 tane örüyoruz bu şekil. 3 zincir, bir sık iğne. Tekrar bir tane trabzan, 3 zincir, bir sık iğne. 5 tane oldu. Şöyle çevirelim. Bir bakalım. Bakın soldakini ördük. Şimdi sağdakini. Böyle dolana dolana toplamda 10 tane örmüş olacağız. 5 tanesini bir tanesine, 5 tanesini diğerine. Modeli çevirdik. Girdik tam ortadan trabzanın beline girdik. Bir tane trabzan. 3 tane zincir. En son ördüğümüzün de geriye dönük boşluğuna giriyoruz. Bir sık iğne. İlmek aldık. Aynı yere bir tane trabzan, 3 zincir, bir sık iğne. Çok kolay bir model, çok da çabuk ilerliyor. Oyalar diye aklınıza gelmesin. Çok çabuk ilerliyor. İki çiçek arasında üst sıralarda bayağı bir sıra var çünkü. Çok da kolay sıraları modeli çevirdik. Kenarda 5 tane trabzanım var. Hepsinin tepesine birer tane sık iğne. Ve şöyle 3 tane zincirle dönüyorum. Ve birinci çiçek sıramız bitti. Şimdi burada 5 tane trabzanım var. Birinciyi zincir olarak sayıp 4 tane trabzan örüyorum. 3 tane zincir. İlk başta ördüğümüz sırayı tekrarlıyoruz. Çiçeğin tam şu ortasına girdik. 2 tane trabzan.
3 tane zincir, ilmek aldık. Şu ortada 5 tane trabzanımız vardı. Yine aynı sık iğne sırası var şimdi. 5 tane trabzan öreceğiz. Çiçeği örerken sık iğne örmüştük oralara. Hepsinin tepesine birer tane trabzan. 5 tane trabzanımızı ördükten sonra tekrar 3 tane zincir çekeceğiz. 3 tane zincirimizi örelim ve çiçeğin ortasındaki boşluğa girip 2 tane trabzan örüyoruz. Tekrar 3 tane zincir, ilmek aldık. Kenar trabzanlarımızı 5 tane. 5. Ve dönüyoruz. Bir tane zincir. 5 tane trabzanımızın tepesine 5 tane sık iğne. Her trabzan tepesine bir tane. 3 tane zincir. 2 tane trabzanımız var. Ortaya girdik. Bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada da 5 tane trabzanımız var. Hepsinin tepesine birer tane sık iğne. 5 tane sık iğne örelim. Tekrar 3 zincir. Burada 2 trabzanımız var. Tam ortaya bir tane sık iğne, 3 zincir ve kenar trabzanlarının da tepelerine birer tane sık iğne örüyoruz. 5 tane sık iğnemizi ördükten sonra 3 tane zincir ve tekrar diğer sıraya kadar aynı şekilde öreceğiz. 5 tane trabzan. Buraya 4 tane örüyoruz. Kenar zinciriyle 5.
3 tane zincir, ilmek aldım. Burada bir sık iğne örmüştük. Tepesine girdik. 2 tane trabzan. 3 tane zincir, ilmek aldım. 5 tane trabzan. Tekrar 3 tane zincir, bir tane sık iğnemiz vardı. Tepesine 2 tane trabzan örüyoruz. 3 tane zincir, ilmek aldım. Kenar trabzanlarını 5 tane. 5. Ve şimdi burada yine çiçek sıramızı öreceğiz. Aynı şekilde çiçeklerimizi öreyim. Devam edelim. Ben ikinci çiçeği ördüm. Yine aynı ikinci çiçeğe başladığım sıradan devam ediyorum üçüncü çiçeğimi. Aynı sıradan devam ediyoruz. 5 tane sık iğne. İlmek aldım. 2 tane trabzanım var. Modeli çevirdim. Birinci trabzana girdim. Bir tane trabzan boşluğundan girdim. Bir trabzan ördüm. 3 tane zincir, geriye dönük boşluğuna bir sık iğne. Tekrar trabzanın boşluğundan girdim. Bir trabzan, 3 tane zincir, ilmek aldım. Tekrar bir trabzan. Bu şekilde 5 tane trabzan öreceğiz. Tepelerine de 3 zincir, bir sık iğne. Sık iğneleri boşluğa batıyoruz. 2 trabzan boşluğuna. İlmek aldım, modeli çevirdim. Diğer trabzanın boşluğuna girdim ortadan. Şimdi tekrar bir trabzan, 3 tane zincir, boşluğuna bir sık iğne. Aynı bu şekilde de buradaki trabzanımıza da 5 tane örelim. Toplamda 10 tane örmüş oluyoruz. 5 tane sağdakine, 5 tane soldakine.
3 zincir, bir sık iğne, modeli çevirdim. 5 tane trabzanım vardı. Tepelerine birer tane sık iğne örüyoruz. İlmek aldım. Tekrar iki trabzanlı yerime geldim. Çiçeği öreceğim. Şu birinci trabzanıma modeli çevirdikten sonra bir trabzan, 3 tane zincir, boşluğuna bir sık iğne. Tekrar bir trabzan, 3 zincir, bir sık iğne. Sık iğnelerimizi iki trabzan boşluğuna girip örüyoruz. Şimdi birinci trabzanıma böyle 5 tane dolduralım. 3 zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. İlmek aldım. Diğer taraftaki trabzanın boşluğundan girip bir trabzan, 3 tane zincir, tekrar ilmek alıp bir trabzan, 3 zincir, bir sık iğne. 2 trabzan boşluğuna girip bir sık iğne örüyoruz. Ve kenar trabzanlarının tepelerine birer tane şöyle sık iğne örüyoruz. Her tepeye bir tane. Evet, koyu renkte de çok belli olmasa da ama ilerledikçe ve model çoğaldıkça kendini daha çok belli edecektir. Ve bitti. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bu da bir değişik modeli. Ortası fıstıklı. Şu çiçeklerin olduğu yere iki trabzan ördük. Diğer modelimizde de oraya fıstık örmüştük. Diğerinin videosunu da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linkine ulaşabilirsiniz.
İkisi de aynı model. Biraz değişikliği var. Hangisi gözünüze hoş gelirse, elinize kolay gelirse onu örebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videolarda, başka tariflerde, başka modellerde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.